Merhabalar sevgili balık burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizin için su falı bakacağım arkadaşlar. Eylül, Ekim, Kasım aylarına niyetimi aldığım sevgili balıklar. Evet, bakalım sonbaharda sizi neler bekliyor. Önce su falı bakalım. Daha sonra ise tarotla devam edeceğim. Bir de kartlara soracağım. Hemen su falıyla başlamak istiyorum. Dilekler tutulsun. Hazırsanız başlıyorum sevgili balıklar. Öncelikle defne yaprağı tütsüleyeceğim her zamanki gibi. Su açılımlarımdan önce üzerinizde negatif enerjiler varsa tamamından arınmanıza niyet ediyorum. Tabii şöyle birkaç tane tütsüleyeceğim arkadaşlar. Çok fazla zamanımızı almasın. Evet sevgili balık burcu dostlarım. Şöyle başlayalım. Şimdi evet, balık burçları olarak biraz böyle her şeyi akışına bırakmışsınız gibi görüyorum. Yani ne olacaksa olsun artık ben akışa bıraktım. Yani bu iş hayatınızla ilgili de olabilir. Aşk hayatınız, evlilik hayatınız ya da genel olarak artık diyorsunuz ki ben akışa bıraktım. Ne olacaksa olsun. Birçoğunuzda bunu gördüm. Yalnız biraz böyle bu durumu hani akışa bıraktınız ama yaklaşık bir ay sonra tam olarak böyle düşünmeyeceksiniz. Biraz daha toparlamak isteyeceksiniz bazı şeyleri. Her şey çok gecikiyor gibi hayatınızda. Her şey çok yavaş oluyor gibi. İşle ilgili bir şey bekliyorsunuz. Çok yavaş ilerliyor. Eğitiminizle ilgili işte bir şey sonuçlansın istiyorsunuz. Beklediğiniz zaman olmuyor. Ya da aşk hayatınız, evlilik hayatınız çözümlensin bir şeyler istiyorsunuz. Yavaş yavaş oluyor. O kadar yavaş oluyor ki ne vazgeçebiliyorsunuz böyle olduğunda ne de tam böyle istediğiniz gibi devam edebiliyorsunuz. Hep bir araftasınız, hep bir aradasınız. Aslında o yüzden akışa bırakmışsınız. Bir türlü sonuçlanmayan veya geç sonuçlanan durumlar sizi yormaya başlamış sevgili balıklar. Ee, kendi köşenize çekilmek istiyorsunuz çoğunuz. Yani e, nasıl söyleyeyim, kendiniz için işte güvenli hissettiğiniz alanlar, yani manevi anlamda. Belki eviniz, belki odanız, belki evinizde bir oda, o da olabilir. Kendi alanınıza çekiliyorsunuz. Birçok kişiyle görüşmeyi azaltmak isteyeceksiniz. Arkadaş çevreniz, yakın çevrenizde bile. Bir müddet kendinizi dinlemek isteyeceksiniz. Her şey acaba neden bu kadar yavaş ilerliyor diye bir düşüneceksiniz. Ve çözümler, çareler bulacaksınız. Balık burçları hani böyle bir şeyin üstünde durduğu zaman Bir konuda hani ne derler? Tabiri caizse arkadaşlar kafayı taktığı zaman diyeceğim. Hani ben bu, bu durumu düzelteceğim dediniz ya. Onu er geç Allah'ın izniyle zaten gerçekleştiriyorsunuz. O yüzden bu kendinizi geri çekme tamamen bir geri çekilme değil. Bu e, yeni bir süreçte aslında başlamak için verdiğiniz bir mola gibi. Nerede hata yapıyorum, nerede yanlış yapıyorum? Evliliğin, evliyseniz evliliğinizle ilgili. Nedir? Gitmeyen ne? Neden olmuyor? Hata nerede? Bende mi? Karşı tarafta mı? Veya ilişkinizle ilgili. E, neden yürümüyor, gitmiyor? Sürekli işte bir tartışma oluyor ya da bir, bir şey olmuyor. E, veya işinizle ilgili arkadaşlar. Neden üzerime geliniyor? Bunu da soracaksınız. Neden üzerime geliniyor? Ben mi acaba çok iyi niyetliyim? Ben mi acaba insanlara fazla taviz veriyorum? O yüzden mi yaşıyorum bunları? Çok şey sorgulayacaksınız siz bu sonbahar döneminde. Ama e, bu hayırlı sonuçlanacak. Hani her zaman işte bunu negatif yorumlamamak gerekiyor. Gayet de güzel. Kendinizi bir değiştireceksiniz arkadaşlar. Şanslı da bir döneme giriyorsunuz aslında. Güzel telefonlar alacaksınız. İyi haberler. İşle ilgili genellikle ya sizin ya ailenizin işleriyle ilgili güzel telefonlar gelecek, güzel haberler gelecek. İyiye giden durumlar var. Toparlanacak durumlar var inşallah. Şansınız da dönüyor bu arada. Bazılarınız, bazılarınız arkadaşlar böyle vazgeçmek isteyebilir. Ama son anda vazgeçmeyeceksiniz. Eğer bir ilişkiniz varsa, sevdiğiniz birisi varsa tam böyle siliyorsunuz. Şöyle diyorsunuz ki ben onu kalbimden siliyorum. Tamam artık olmasın madem öyle. Tam o anda o diyecek ki hayır vazgeçme. Yani bir şey olacak arkadaşlar. Aşk hayatınızda da tam böyle e, siz geri adım attığınızda karşı taraf çok büyük bir adım atabilir. Tabii bu kendiliğinden gelişecek yani. Zamanla olacak arkadaşlar. Ee, kıskanılıyorsunuz. Çok fazla sizi rakip gören insan var. Böyle rekabet duygusu etrafınızda çok yükselmiş. Belki farkındasınız, belki değilsiniz. Ama sizi rakip gören insanlar çok fazla. Kıskanan insanlar fazla. Bazen şüpheleniyorsunuz, bazen konduramıyorsunuz. Ama şüphelendiğiniz kişilerle ilgili hemen hemen o kıskançlık duygusu yansıyor. Ee, bu ara özellikle e, negatif olaylara böyle karşı koymak, mücadele etmek istemişsiniz ama diyorum ya kendinizi yeniden böyle güçlü bulmak istiyorsunuz sevgili balıklar. E, direnmek özellikle istiyorsunuz. Bu arada İş konuları, kariyer alanınızla ilgili kendinizi bir sanki korumaya almışsınız gibi gördüm. Çünkü size sıkıntı veren birileri var iş hayatınızda. Bu durum iyi. Yani sizin kendinizi korumaya almanız iyi. Bunu manevi anlamda söylüyorum. Bir şeyler değişecek ama olumlu yönde. Ve siz de artık kendiniz böyle emeklerinizi vereceksiniz. Emeklerinizin karşılığında gayet güzel alıyorsunuz olarak görüyorum. Sevgili balıklar, şöyle bir kenara alalım. Su falımızı tamamlayalım ve tarotla devam edelim. Şimdi arkadaşlar sorunuzu sorun lütfen. Özellikle kartlarımızı şöyle karıştırmaya başladığımda sizden bir soru sormanızı istiyorum. Çünkü kartlarımız sorunuzu cevaplayacak. Şöyle dört tane kart seçeceğim sevgili balık burcu dostlarım. Evet, şimdi arkadaşlar burada ilk dikkatimi çeken, bakın burada birileri bir kavga, tartışma, bir gerginlik, bir şeyler içerisinde. Sizin etrafınızda, yakın çevrenizde olabilir ama siz bu duruma dahil olmak istemiyorsunuz. Kavga, tartışma, gerginlik, yani bunları hayatınızda hiç istemiyorsunuz. Bir uzaklaşıyorsunuz bakın. Bir uzaktan izliyorsunuz bu durumu. Elinizde olan bir durum değil, istediğiniz bir şey de değil. Ama her birinizin hayatında yakın çevresinde sıkıntı yaşayan kişiler olabilir. Onların bir takım tartışmaları olabilir. Bir şeylere dahil etmek isteyebilirler sizi ama siz kenarda durmayı tercih edeceksiniz. Bu tartışmalar bitecek. Tatlıya bağlanacak bir takım şeyler. Ee, özellikle yakın çevrenizde yaşıyorsanız bu durumları çok yakındır. Ee, barışmalar olacak, küslükler bitecek. Daha önce yaşandıysa bir takım tartışmalar toparlanacak. Hane içi, aile içerisinde yaşıyorsanız bunu, e, bununla ilgili artık böyle siz de çok ferahlayacaksınız ve sıkıntılar bitecek sevgili balıklar. Bir de e, su açılımını destekleyen kartlarda açıldı aslına bakarsanız. Hani dedim ya ilk başta kendinizi bir çekeceksiniz ve bir e, düşünme sürecinde olacaksınız ve birçok şeyi değiştireceksiniz. İşte bunu yansıttı kartlar. E, ve bunun çok iyi olacağını gösterdi. Bir de sizi bekleyen, sizi özleyen birisine işaret ediyor. Haber bekliyor ya da bir yolda sizi bekliyor. Birisi var. Aklınızdaki kişi de olabilir bu. Onunla haberleşeceksiniz. O yola gideceksiniz ya da o yoldan o gelecek arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Evet, falımı sonlandırıyorum. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Bu arada Instagram hesabım Yıldız ile FaL_Name. Aynı isimle oradayım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.